Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi final bölümüyle Kudüs'ün fethiyle sona erdi. Yapımcı Emre Konuk'tan veda açıklaması geldi. Uyanış Büyük Selçuklu ve Alparslan Büyük Selçuklu dizilerimiz haftalarca zirvede yer aldı. Ama Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi bambaşkaydı. Reytingle değil, taşıdığı emanetle kıymetliydi. Her ne kadar ekran yolculuğunun sonuna gelmiş olsak da Kudüs'ü böyle bir dönemde anlatmış olmanın onurunu bir ömür gönlümüzde taşıyacağız. Bir dizi biter ama dava devam eder. Bu yolda yanımda yürüyen, gece gündüz emek veren yönetmenlerimize, senaristlerimize, oyuncularımıza, set ekibimize, yapım ortağımıza ve duasıyla bize güç veren kıymetli izleyicilerimize sonsuz teşekkür ederim. Direnerek Kudüs renginde güller yetiştirdik. Kudüs bizim, biz Kudüs'ün nidamızı tüm dünyaya duyurduk. Bir gün, çok yakında bir gün bu nida ile yeniden Kudüs'e kavuşacağımız günü bekliyoruz. Selahaddin'in yürüdüğü yolda onun izini süren tüm yüreklere selam olsun. Peki Emre Konuk'un bir sonraki projesi ne olacak? Bu sorunun cevabı için bizi takipte kalın. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.